Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yükseliş potansiyeli barındıran bir hissenin analizini gerçekleştireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Hissemiz Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 5.35 anlık fiyatı tavan seviyesinden kapattı. Hisse son birkaç gündür tavan seviyesinde kapatıyor arkadaşlar. Hissenin dolaşımdaki adet sayısı 643 milyon. Dolaşımdaki yüzdelik dilimi ise %46.10 arkadaşlar. Yıldız pazarında işlem gören bir hisse. Sermayesi 1 milyar 395 milyon. Öz sermayesi ise 7 milyar 232 milyon. Piyasa değeri 7 milyar 463 milyon. Burası önemli arkadaşlar. Borsa İstanbul tarafına baktığımız zaman birçok hisse öz piyasa değeri öz sermayenin neredeyse 2, 3, 4, 5 hatta 10, 20 katı olan hisseler var. Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın piyasa değeri şu an için en az 20-25 milyar TL seviyelerinde olması gerekiyor arkadaşlar. Yani potansiyeli buradan aslında çok çok yüksek ve FK'sına baktığımız zaman 1.98, PD bölü DD'ye baktığımız zaman 1.03 arkadaşlar. FK hem FK'sı hem PD bölü DD'si hissenin aslında çok ucuz olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. 9 aylık net karı ise 1 milyar 383 milyon, neredeyse sermayesi kadar 9 aylık kar elde etmiş arkadaşlar. Ve bugünkü aracı kurulum dağılımına baktığımız zaman Yapı Kredi bugünkü hisselerin, alınan hisselerin %96.97'sini almış. Yani 41 milyon 430 bin adet hisse almış arkadaşlar. Neredeyse dolaşımdaki lot sayısının %6'sını bugün almış. Daha önceki aldığı günlerde de topladığımız zaman yaklaşık 55-60 milyon civarında son 4-5 günde hisse alımı yaptı arkadaşlar. Ortalama maliyeti bugünkü 5.30 arkadaşlar. Genel totaldeki maliyeti 5 seviyelerinde gözüküyor. Yapı Kredi'nin ciddi bir alım, önemli bir aracı kurulum grafiği arkadaşlar. Yani ben uzun zamandır bu kadar alım yapılan bir hisse görmedim arkadaşlar. %96.97'lik bir alım yapmış. Bakalım nereleri hedefliyorlar? Acaba bir haber mi var? Haber öncesi bir duyum aldılar, bu şekilde mi topluyorlar bilemiyoruz neler düşündüklerini ama ciddi bir alım yapmışlar bugün. Tacirler almış arkadaşlar %1'lik, garanti almış %0.64. Satanlara baktığımız zaman iş satmış bugün 10 milyon lot, Halk Bankası satmış 5.79. Ak Yatırım satmış arkadaşlar 5.67, Vakıf Yatırım 4.23 milyon satış yapmış. Bugün satılan tüm lotları baktığımız zaman kim toplamış arkadaşlar? Yapı Kredi toplamış.
Aslında burada önemli diğer kısmı bugün aslında çok yüksek 30.42 arkadaşlar, 13 milyon adet. Diğer kısmında bu bölgede olmaması çok çok önemli. Yani küçük yatırımcının elinden ciddi manada lot toplamış Yapı Kredi öyle gözüküyor. Bakalım önümüzdeki süreçte neler olacak. Bir de teknik tarafa bakalım arkadaşlar. Teknik tarafta neler söylüyor bize. Hisseye baktığımız zaman pandemiden sonra 3.89 seviyesine kadar ciddi bir hareket yapmış. Nereden? 0.38 seviyesinden yaklaşık 10x'lik bir hareket yaptıktan sonra aslında hisse 3,5 yıldır yatay giden bir hareket yapmış ve 3,5 yıl önce 3 liradan 2 liradan alan hisseyi alan yatırımcı aslında enflasyon karşısında ciddi bir şekilde zarar etmiş arkadaşlar. Ve tabii ki bir hisse bu kadar yatay hareket ediyorsa ve kırılım gerçekleştiyse fiyatların burada çok durmasını düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle grafiğe baktığımız zaman teknik anlamda bakın burası 2020 Ekim ayındaki tarihi zirvesi. Daha sonra bu bölgede 2023 Ocak ayında tekrar test etmiş ve 2023 Eylül ayında tekrar test ettiği bir direnç arkadaşlar. Yani şöyle aldığımız zaman 3 defa test ettiği bir direnç var bu bölgede. Şurayı da alalım daha net görebilmeniz için ve şu bölgede de yine direnci test etmiş, geçememiş ve dün bu seviyenin üzerinde kapanış yaptı arkadaşlar. Günlük grafiği aldığımız zaman dün bu seviyenin üzerinde kapanış yaptı ve bugünkü hacim korkunç bir hacim var arkadaşlar. Gerçekten yakın zamanda böyle bir hacim oluşmamış. Tekrar haftalık grafiğe döndüğümüz zaman burada da bir yükselen trend alabiliriz. Hemen şu bölgeden aldığımız zaman bakın bir yükselen trend. Burada teknik anlamda, formasyon anlamda yükselen bir üçgen formasyonu var ve yükselen üçgen formasyonu kırılımı gerçekleşmiş. Aynı zamanda bir fincan kulp formasyonu var arkadaşlar. Bakın bu bölgede fincan kulp formasyonu da kırılımı gerçekleşmiş. Peki teknik anlamda nereye kadar gider? Grafik logaritmik arkadaşlar. Genelde bu tarz kırılımlar olduktan sonra buradaki üçgenin genişliği kadar yukarıya gitmesi beklenir arkadaşlar. Yani şuraya aldığımız zaman potansiyel hedefi 46 lira seviyeleri çıkıyor karşımıza. Bu tabii ki uzun vade bir hedef arkadaşlar. Hemen olacak bir hedef değil. Ama kısa vade hedeflere bakarken baktığımız zaman şu bölgede de bir fincan kulp formasyonu olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şurada da küçük bir fincan kulp var. Burada da büyük bir fincan kulp formasyonu var. Öncelik buradaki kulp, şuradaki kulpun genişliği, yani derinliği kadar yukarı gidecektir. Daha sonra şuradaki derinlik kadar yukarı gidecektir ve ana hedef de şuradaki derinlik olacaktır. Şöyle baktığımız zaman hemen buradaki derinlik neresi arkadaşlar? Şöyle mıknatısı da açalım. Bakın şuradaki derinlik.
Şöyle aldık. Hemen hemen almaya çalıştık arkadaşlar. Buradaki derinlik 7.86 seviyelerini gösteriyor. Biraz daha geriye çekelim şöyle. Evet. 7.86 seviyeler arkadaşlar. Evet, şuradaki derinliği aldığımız zaman alamadık. Evet, şöyle alalım. Bakın şu dip noktadan kırılım noktasına en yüksek görmüş olduğu zirveye kadar aldığımız zaman yaklaşık burası da arkadaşlar 11.58 seviyesini gösteriyor. Buradaki derinliği biraz önce almıştık. Yani bunu şöyle de alabilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle almamla şu almam bir fark etmez. Dolayısıyla kırılım noktasına koyduğumuz zaman bu da 22 lira seviyesini gösteriyor arkadaşlar. Bir de buradan Fibonacci seviyelerine bakalım. Hemen şu bölgeden aldığımız zaman Fibo seviyelerini bakın bu şekilde çektik. Bizim ilk direnç noktamız 5.81 olacaktır. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber potansiyel 8.35 arkadaşlar. 8.35 seviyelerinden satışlar gelecektir. Keza 5.81 seviyesinden de gelebilir. 5.81 seviyesi geçildikten sonra 8.35 buradan geri çekilmeler, satışlar olacaktır. Tabii ki herkesi hedefe götürmeyeceklerdir. Dolayısıyla bu bölgelerde düzeltme hareketlerinden sonra <clears throat> yükseliş devam edecektir. 13 lira seviyelerine kadar. Buradaki formasyon hedefleri arkadaşlar. Hemen buradan bir de dolar bazlı grafiğine bakalım arkadaşlar. Dolar bazlı grafiği bize neler söylüyor? Burada da aslında ilk direnç noktası geçilmiş. Yani 0.16 seviyesinin üzerinde bugün kapanış gelmiş. Günlük grafiğe bakalım. Evet, günlük grafikte gördüğünüz üzere kapanış gelmiş arkadaşlar. Artık burayı kırdıktan sonra bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece bir sonraki hedefi olacaktır. Bu bölgeden de aldığımız zaman düşen trend kırılmış. Ana tepe noktasından aldığımız zaman da bu bölgeden de düşen trend kırıldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Bir sonraki hedefi muhtemelen bu seviyeler olacaktır. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü hareket devam edecektir arkadaşlar. Dolar bazlı grafiğinde de gayet güzel bir kırılım gerçekleşmiş. Peki endeks bazlı grafiğine baktığımız zaman endeks bazlı grafiğinde de gördüğünüz üzere alçalan bir üçgen formasyonu kırılmış. Aslında baktığımız zaman <clears throat> dip seviyelerinden dönüşler yapan bir trend var arkadaşlar. Burada sağlam bir trend. Bu trend yukarı yönlü düşen trend kırılmış ve burada azalan üçgen formasyonu var. Tabii ki kama formasyonu diyebilir miyiz? Azalan üçgene daha çok benziyor arkadaşlar. Tam burada net bir çizgi yok yani. Şöyle düz bir çizgi yok ama azalan üçgen formasyonu daha mantıklı geliyor şu an için. Burada da potansiyel 6.81, daha sonra da 10 lira seviyeleri karşımıza çıkıyor. Burada bir hareketli ortalamalara baktığımız zaman haftalıkta yarın 5.65-5.54 seviyeleri bir direnç noktasıdır. Şöyle 3 günlük zamana baktığımız zaman bugün Önemli bir seviyenin üzerinde kapanış yapmış. Günlük grafiğe baktığımız zaman da artık kırılım gerçekleşmiş arkadaşlar. Yani uzun soluklu bir yükseliş hareketi Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Aşağıda da RSI tarafında da bir uyumsuzluk olduğu net bir şekilde belli arkadaşlar. Bakın burada dip gördü. Burada yaklaşık 3.86 seviyelerine gelmiş. RSI 36-37 seviyelerinde ve burada daha aşağıda dip olmasına rağmen 3.38 seviyeler görmesine rağmen RSI 39 <clears throat> seviyelerine doğru yükselmiş arkadaşlar. Bugün için sizler için paylaştığım hisse Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar. Ana destek noktası 4.40 seviyeleri. 4.40 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar, altında kalırsa formasyon bozulur. Ama hisse neredeyse 3,5 yıldır yatay giden bir hisse ve kırılım gerçekleşmiş. Kırılımlar uzun yıllar sonra gerçekleşen kırılımlar önemlidir arkadaşlar. Çünkü patlamaya hazır. Çünkü ne kadar çok baskılanmış bir hisse kırılımdan sonra ciddi yükseliş hareketi yapar arkadaşlar. Genelde bu şekilde olmuştur. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.